Vay, kamera da buradaymış. Madem geldin, Aydos Orman Caddesi ile ilgili anlatacağım şeyler var. Beni takip edin. Pendik, Kartal ve Sultanbeyli ilçelerini birbirine bağlayan bu yol hava ve zemin şartlarına dayanıklı 4 katmanlı imalat ile yapılmış. Öyle asfalt döküp bırakmamışlar yani. Vallahi tebrikler. 1022, 1023. Ne çok araç geçiyor kanka buradan. Buranın gece görüntüsü de tablo gibi. Durun göstereyim size. Aydos Orman Caddesi yoluna konulan sensörlerle asfalt sıcaklığı anlık olarak ölçülüyormuş. Bu sayede yolda oluşabilecek gizli buzlanma riski ilgili birimlere anında bildiriliyor ve hemen önlem alıyormuş Pendik Belediyesi. Gidip yerinde mi baksak şu merkeze? Ben merak ettim. Hadi kalk gidiyoruz. Ahmet Başkan yine farkını konuşturmuş. Salih abi! Hop! Ne varsa Pendik'te var. E ne duruyorsun orada? Gel o halde bu tarafa. Maceraya gerek yok. Ne varsa Pendik'te var.